Bunları biliyor muydunuz? Sanılanın aksine şimşek ve yıldırım aynı şey değildir. Çoğu zaman gündelik yaşamda şimşek ve yıldırımdan aynı doğa olayıymış gibi bahsederiz. Peki hiç şimşek ve yıldırımın aslında birbirinden farklı birer doğa olayı olabileceği aklınıza gelmiş miydi? Beyzbol, Türkiye'de en az oynanan sporlardan birisidir. Fakat en çok beyzbol sopası satılan ülke Türkiye'dir. Dünyanın en tehlikeli mesleği yengeç avcılığı. Toplumda en tehlikeli meslek olarak bilinen ticari balıkçılıkta yılda altmış yetmiş kişi yaşamını yitiriyor. Ticari balıkçılık mesleğinde insanların ölüm oranı iki bin on dört yılı verilerine göre yüz binde yüz kırk ikidir. Fransa'da yirmi yaşındaki Counter Strike oyuncusu oyunda sürekli kendisini bıçakla öldüren kişinin gerçek adresini altı ay arayıp bıçaklayalı yedi yıl oldu. Bukalemunların derisi bilinenin aksine renkli değil saydamdır. Bukalemunların farklı renklere bürünebilmelerini sağlayan özellikleri, renkli melanin üreten hücreleri ve bu renkleri görünebilir kılan saydam derileridir. Venüs'te sülfürik asit yağmurları vardır. Ama sıcaklık o kadar yüksektir ki yüzeye değmeden buharlaşırlar. Batı Afrika'daki Matami kabilesinin futbol anlayışı biraz farklıdır. Futbol topu yerine insan kafatası kullanırlar. Yıllardır yanlış döküyormuşuz. Genellikle karton meyve suyu veya süt kutuları dökme yeri aşağıya gelecek şekilde yanlış tutulmaktadır. Bu şekilde kutunun ağzı aşağı bakacak şekilde içeceği dökmeye çalıştığımızda kutu içerisindeki sıvı hava alamadığı için düzgün şekilde bardağa dökülmez. Araştırmacılar maymunların matematik yeteneği olduğundan uzun süredir şüphelenmekteydi. Bilim çevrelerinde yeni paylaşılan bir araştırmanın sonuçları bu şüphelerin doğru olduğuna yönelik bulgular içermekte. Maymunların matematik yeteneğini ölçen bilim insanları toplama yapmakta başarılı olduklarını ortaya çıkardı. Eğitimden geçirilen ve ödülle teşvik edilen maymunlar birçok soruya doğru yanıt vermeyi başardı.
Bulunduğunuz yerde kuşlar uçuş yüksekliğini azalttıysa şiddetli soğuk veya fırtına yakın demektir.